Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben deney yapmaya başladım. O yüzden şimdi sizlerle yanardağ deneyi yapacağız. Bakın Anime Foryo ile biz şöyle dağ şekli verdik.
Bardağı değil mi?
Evet. Normalde bu uzun bir bardak. Ama biz buna böyle şekil verdik. Şimdi bunu biz alacağız şöyle.
Ben tutayım, bu birazcık şey çünkü.
İçinden ben alırım anne.
Ne bu?
Bu gıda boyası ama toz olması gerekiyor. Yani toz olması gerekti. Bir kaşık daha koyacağım. Çünkü biraz, oo, çok oldu. Şu kadar daha. Bakın arkadaşlar şu kadar oldu.
Tamam. Şimdi karbonatımızı koyacağız yine.
Şimdi karbonatı koyuyoruz.
Şöyle kaşığa dökelim.
Kaç kaşık anne?
Aynı şeyli kaşığı buna bardağın üstünde tut.
Kaç kaşık?
Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Göz kararı koyacağız.
Evet, bir,
Biraz daha koyalım.
iki,
Hı.
üç, yeter. Şimdi arkadaşlar ana maddemizi döküyoruz.
Şimdi neymiş ana maddemiz?
Ana maddemiz sirke.
Hazır mıyız?
İçmeyi çok severim.
Hadi bakalım.
Sirke içmeyi çok severim.
Çok şey yapma. Birden boca etme.
Oo, hazırım.
Hazır mısın? Tamam tamam tamam.
Aa, az geldidir.
Ve yanardağımız yükseliyor.
Oluyor. Yanardağımız patlıyor arkadaşlar.
Patlamak üzere volkanlar. Gördüğünüz gibi bardak yüksek geldi.
Anne patlamıyor. Evet. Biraz daha sirke koyacağız biz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Sirkem hep boşa gitti.
Bakınız. Akmaya başladı yanardağımız. Bakınız. Aktı yanardağımız.
Evet, işte bu. Bu neyin tepkimesi?
Bu sirkeyle karbonatın tepkimesi. Ben biraz daha koyacağım. Ya. <laughs>